Evet, herkese merhaba. Ben Kumsal Belin. Bugün gördüğünüz gibi yanımda bir konuğum var. Kendisi Rabia. Tanıtabilirsin kendini.
Eee, merhaba, ben Rabia. Eee, ben de Boğaziçi Ekon öğrencisiyim. Kumsal'la birlikte aynı bölümdeyiz. Ama hazırlığım Kumsal'la birlikte bu sene yine <laughs> Kilyos'tayız.
Evet. Aynen.
Evet, bugün, eee, onunla birlikte şey, Güney Kampüs'e geldik Kilyos'tan.
Hı hı.
Eee, ben işte on birinci sınıfta sınav süreci çalışmaya başlamıştım. Yaklaşık bir üç yıllık <laughs> çalışmam var diyebilirim açıkçası. Bir sene mezuna kaldım. Hem iki bin yirmi hem iki bin yirmi bir sınavına girdim. Eee, iki bin yirmide kırk bin yapmıştım ama sayısaldım o sene. Sonrasında on birde sayısaldım, on ikide sayısaldım ve mezun senesinde, e, eşitağırlığa geçtim. Ama şöyle oldu. Bütün sene boyunca sayısal çalışmaya devam ettim. Son üç ayında eşitağırlığı onun yanında devam ettirdim.
Hı hı.
Ve, e, işte bunun da belli etkenler vardı. İşte kendime hedef belirlemem gibi farklı farklı etkenlerim vardı ve en sonunda ikisini birlikte çalışma kararı aldım. Ve, e, ekonomi bölümünü tutturabilmek de tek <laughs> hedefim eşitağırlıkta. Yani birkaç hedefim daha vardı ama öncelikli hedefim oydu. Sonrasında bu şekilde devam ettim çalışmaya ve sınavda altı yüz sekizinci oldum. Ee, ve şu an Boğaziçi Ekonomi'deyim. <laughs>
Evet. Bu arada benim de sayısaldan, e, eşitağırlığa geçerkenki hedefim tamamen Boğaziçi Ekon, Ekon kızı olacağım falan diye hani geldim eşitağırlığa ve öyle oldu. Neyse, ikimiz de başarmışız.
Evet.
Şimdi biraz daha bir sürecini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz zaten Rabia'nın. Ben ona böyle sorular soracağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videodan sonra lütfen Kumsal ve Eren kanalındaki videoya da bakın. Çünkü orada Rabia'nın son üç ayını inceliyor olacağız ve, e, özellikle son ayki deneme rutini çok güzel bir şekilde yürütmüş Rabia. Onları anlatıyor olacak sizlere. Taktikler vereceğiz. O videoda oradan, yani Kumsal ve Eren'den ulaşabilirsiniz. O zaman ben sorularla başlayayım şimdi.
Evet. Burada başlayabiliriz.
Evet, e, geçsinler. Bir ses yapıyorlar çünkü. Okay. Evet Rabia, ilk kez ne zaman çalışmaya başladın ve çalışırkenki motivasyonun neydi?
Ee, <laughs> aslında çok önceden çalışmaya başladım yani. Y K S bilincim on birinci sınıfın başında oluşmuştu. Yani on birinci sınıfın başında artık sınav öğrencisi olmaya aday bir öğrenci olduğumu biliyordum. Yani aday <laughs> olduğumu biliyordum en azından, öyle diyebilirim. Ve, e, ve sayısaldan gireceğimi düşünüyordum. O zamanlar işte Boğaziçi Endüstri kazanmaktı hedefim. Ve daha doğrusu yani endüstri mühendisliği kazanmaktı yani hedefim. O zaman böyle Boğaziçi fanatiği değildim. Ama on birinci sınıfın başında ciddi bir fen çalışmasıyla başladım. Matematik çalışması ve fen çalışması çok benim için önemliydi. on birinci sınıfta çok çalışıyordum. Yani genel olarak, e, o zamandan bilinçli olan bir öğrenciydim bu konuda. E, sonrasında on ikinci sınıf oldum. Yine sayısaldım. Sayısaldan devam ettim çalışmaya ve, e, yine çok çalışıyordum. Yani bir son zamanlar evet biraz mezuna kalabilir miyim acaba? Mezun olur mu? Bunların da psikolojisi başlamıştı ama, e, birazcık işte o zamanlar şey de böyle acaba eşitağırlık çalışmaya başlamalı mıydım? İşte yani ya, iyi kilerimi ve keşkelerimi konuşurken bunu detaylandırırız yine.
Hı hı.
E, birazcık işte bu konuda şeylerim vardı. E, Soru soru işaretlerim vardı kafamda. Öyle diyebilirim on ikinci sınıfta.
Hı hı.
Ama yine de çalışan bir öğrenciydim. Yani öyle diyeyim.
Anladım. Yani sen on birde başladın, on birde sıkı bir şekilde fen yürüttün, matematik yürüttün.
Hı hı. Evet.
Daha sonrasında on ikide de aynı şekilde gitti bu.
Aynen.
Çok güzel, tamamdır.
Ama on iki tabii on birinci sınıfta T Y T çalışmayan bir öğrenciydim yani.
Aynen.
Sadece, eee
Aynen on birde böyle hani T Y T hiç bakmadım mesela.
Yok, bakmadım. Sadece paragraf çözüyordum arada.
Ben de az bakmıştım. Aynen.
Aynen. Sadece onu devam ettirmiştim. Onun dışında devam ettirdiğim bir şey yoktu. Yani on birinci sınıfın fenini on birinci sınıfta bitirmeye odaklıydım. Fen çünkü ağır. Matematik kısmen daha kolay denebilir belki. Ama fen, eee, konuları ağırdı ve on birinci sınıfı on birinci sınıfta bitirme, bitirmeliyim ve anlamalıyım odaklı bir öğrenciydim. Yani bunu söyleyebilirim.
Anladım, çok güzel. Peki on ikiye geçerkenki yaz tatilini nasıl değerlendirdin?
Emm, o yaz tatilinde şöyle, bizim bir kursumuz vardı ve bu kursumuzda sadece T Y T matematik, fizik, eee, dersleri ve kimya dersleri veriyordu. Üçü vardı sadece. Biz biyolojiye başlamamıştık. Yani ya T Y T fizik, aynen T Y T yaz kursu, ııı, şeklinde bir kursa gitmiştim.
Peki A Y T fizik mi? Okay.
Ama yaklaşık bir buçuk ay ya da bir ay gibi bir süre sürdü ve kısa bir süreydi. İşte az ders olduğu için ve ders saatimiz fazlaydı. Kısaca bitirmiştik. O zaman bir işte şey, bilgi sarmalının T Y T matematiğini çözmüştüm, onu hatırlıyorum. Sadece bir tane soru bankası çözmüştüm ve arkasından işte T Y T matematikte denemeler yapmaya başlamıştım. Eee, sonrasında o yaz ben A Y T'de çalıştım. A Y T fizik çünkü on birinci sınıfta benim biraz eksiklerim vardı. O eksiklerimi bitirmek istedim ve o yüzden on birinci sınıfta çalışmam gerekiyordu. on birinci sınıfta çalıştım o yaz tatilinde ama, eee, biyoloji baktım birazcık ve birazcık da şey, eee, son denge konularından biraz eksiğim vardı. Onlara baktım.
Hı hı.
Bir de, eee, fizik çalıştım ağırlıklı olarak, öyle diyebilirim.
Anladım. Yani yaz tatilinde böyle bir on biri toparladın.
Yani
Onun üzerine de o kampı yürüttün.
Aynen.
T Y T Mat, fizikle kimya yürüttün.
Aynen, aynen evet.
Çok güzel. Ee, peki yazın başındaki netlerini hatırlıyor musun? Ortalama kaç civarıydın on birin sonunda?
on birinci sınıfın sonu ya şöyle diyeyim aslında biz çok deneme olmuyorduk. Bu benim işte en büyük hatalarımdan bir tanesiydi. Çok deneme olan bir öğrenci değildim.
Hı hı.
Özellikle denemelere yazabileceğimiz dershaneler vardı ama ben yapmamıştım. Bizim dershanemiz yazın da deneme yapmamıştı. O yüzden ben ilk T Y T denememi işte on ikinci sınıfın bir, bir hafta öncesinde falan oldum.
Hmm, anladım.
Aynen. Bir iki hafta öncesinde yaptım ilk deneme.
Kaç geldi peki?
Ee, o zamanlar bir altmış beş yetmiş falandı. O civardaydım.
altmış beş yetmiş, anladım. Peki, e, on ikinci sınıftaki iyi kilerin ve keşkelerin.
O civarda başlamıştım.
Şimdi keşkelerini özellikle merak ediyorum. Çünkü hani mezuna kalmaya karar vermişsin ve bu büyük bir karar aslında.
<chuckles> Evet.
Hani bir yıl erteliyorsun aslında üniversite hayatını.
Evet.
Ee, nasıl ilerledi o süreç?
Eee, şöyleydi. Şimdi ben iyi ki dediğim şeyler son zamanlara doğru, evet demiştim az önce bahsettiğim mezuna kalma, az önce bahsettiğim dememem lazım.
Değil mi? Değil mi? Okey, bir daha gir.
Aynen, çünkü kesebiliriz orayı.
Aynen.
Eee, şöyle on ikinci sınıfa dair iyi kilerim şöyle aslında. Eee, ben bir son zamana doğru işte mezuna kalınır mı acaba? Daha iyisini yapabilir miydim? Yeteri kadar verimli çalıştım mı gibi kendimi sorgulamaya şeylerine gitmiştim ve, eee, mezun senesi de belki olabilir. Eee, kafamda böyle bir, eee, noktada vardı açıkçası. Ama çok da bir yandan da çok da diretiyordum. Bu sene olsun, seneye olmasın diye. Çünkü mezun senesine karşı biraz da korku da vardı kafamda.
Ama sonrasında hep şey düşündüm. Ya sen şu an, eee, mezuna kalmayı düşünme. Mezuna kalsan da kalmasan da şu anki çalışmaların senin o zamanki çalışmalarına mutlaka yardım edecek yani.
Aynen öyle.
Evet ki ve çok da yardımcı oldu. on ikinci on, on ikinci sınıftaki sayısal çalışmalarım, eee, on birinci sınıf şey mezun senemin başında bana gerçekten çok yardımcı oldu. Oradaki programlarımı anlatırken yine bahsederim mezun senesinin başındaki programlarımı.
Hı hı.
Bana gerçekten çok yardımcı oldu. Hep bu psikolojideydim. O zaman o yüzden çalışmaktan vazgeçmedim yani. Sürekli bir çalışma halindeydim. Uzun süreli çalışmayı hiç bırakmadım yani.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim ilke olarak kendime.
Yani böyle kafanda bir mezunluk şeyi, ya, ışığı yanmış olmasına rağmen hani okey mezuna kalsam da ben bu çalışmalarımı kullanacağım sonuçta bakış açısı.
Evet. Evet. Evet, evet.
Evet, o bakış açısı çok önemli bu arada.
Evet.
Yani.
Onu hep devam ettirdim yani. O yüzden çalışmalarıma uzun süreli ara vermedim diyebilirim.
Hı hı. Peki keşkelerin nasıl işledi burada?
Eee, şöyle, yani zaten en büyük keşkelerimden bir tanesi, şimdi eşitağırlık öğrencisiyim. Yani eşit ağırlıktan yerleştim buraya. Eee, on ikinci sınıfın sonunda bunu yapmak, yapmaya dair bir keşke duydum. Keşke on ikinci sınıfın sonunda yapsaydım yine olur muydu acaba diye.
Hı.
Eee, bir keşke duymuştum ve, eee, bir de on ikinci sınıfta denemeleri gerçekten aşırı umursuyordum. Yani deneme sonuçlarımı. Benim deneme sonuçları beni gerçekten yıkıyordu. Eee, on iki bunu işte şey daha sonraları daha pozitif kullanmayı öğrendim ama on ikinci sınıftayken bunu pozitif kullanmayı bilmiyordum.
Ha, yani mesela düşük, mesela seksen beş yapıyorsun, yapıyorsun, çat altmış yapıyorsun, bir anda yıkılıyorsun falan.
Evet. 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 Evet, evet, aynen.
Hı.
Ve uzun süreli bende etki bırakıyordu. O biraz kötüydü maalesef.
Bu bende de vardı bu arada.
Hı.
Ya da mesela birinci olmaya alışmışım dershanemde.
Hı hı.
Bir anda altıncılığa falan düştüğümde çok çabuk der-, derslerimi etkileyecek şekilde hani yılıyordum, anladın mı?
Evet, evet. O bende de biraz problemli maalesef.
O sıkıntıydı. Aynen. Peki iki bin yirmi Y K S'den sonra neden mezuna kalmaya karar verdin?
Evet.
Hani sonucu gördün.
Hı hı.
Ee, sonucun da neydi bu arada? Sıralamanı da söyleyebilirsin.
Hı hı. Eee, kırk iki bin beş yüzüncüydüm ilk sene sınava girdiğimde. Eee, aynen sayısaldım o zamanlar.
Sayısalda değil mi?
Hiç eşitağırlık çözmemiştim. İşte ona dair birazcık şeyim vardı. Yani böyle işte eşitağırlık derslerine içten içe bir, eee, şeydim yani ilgiliydim açıkçası.
Hmm.
Liseyi de ben Anadolu Lisesi'nde okuduğum için zaten, eee, bir farkındalığım da vardı böyle e, edebiyat derslerine karşı ve ondan bir pişmanlığım vardı. Ya hani eşitağırlık bir daha girsem eşitağırlıkta çözerek girerim sınava vesaire diye, eee, bir düşünce vardı kafamda.
Hı hı.
Bir bunu düşünerek şey yaptım. Bir, eee, sonucumun, eee, yeterince iyi olmadığını düşündüm. Yani benim beklentimi karşılayan bir sonuç değildi. Sonra çevremde mezuna kalmış çok kişiyle konuştum ve genel itibariyle, eee, daha ileri çekildiğini düşündüm yani.
Ee, mezuna kaldıktan sonra şimdi mesela sınav bitti iki bin yirmi, çat diye başladın mı yoksa bir ara mı verdin? Ne zaman bir daha, e, çalışmaya başladın?
Hımm. Şöyle on yedi Ağustos günüydü. Yani işte Haziran ortası gibi sınava girdik diye tahmin ediyorum ve, eee, on yedi Ağustos'tu. Haz-, yani yaz tatilinin sonunda artık ben çalışmaya başlamıştım. Eee, ama çok böyle çok büyük şeylerle başlamadım açıkçası. Dedim ki günde beş saat, Ve ben on ikinci sınıfta dershaneye gittim. on birinci sınıfta da dershaneye gittim ama mezun senesinde dershaneye yazılmadım. Bir de bunu da biliyordum yani. Herkes için dershane verimli bir yer değil ve benim için verimli bir yer değildi. Ama ben aynen ben devam ettiriyordum yani bunu.
Benim için de değildi.
Ben bireysel çalışmadan daha çok verim alan bir insan olmama rağmen çevremdeki insanlar bunu yapıyor diyerek bunu devam ettiriyordum. Bu bir hataydı bence o zaman için.
Peki T Y T falan mı çalışıyordun o beş saatte genelde ağırlıklı olarak?
Hı hı, aynen. T Y T çalışarak başladım ben. Bir galiba Eylül ayına kadar sadece T Y T çalıştım. Evet.
Peki, eşit ağırlık çalışmaya ne zaman? Şimdi sen hani dedin ya hep aklımda vardı ama ona rağmen seneye hala sayısalla devam ettin ve son üç ayda mı geçtin?
Hı hı. Hı hı. Evet. <chuckles> Evet.
Nasıl oldu o iş?
Şöyle, eee, yetmiş netle, yetmiş bir netleydi galiba mezuna kalmıştım, eee, iki bin yirmide ve, eee, etrafımda konuştuğum insanlar da işte hani sayısalın kötü değil ki, hani neden hani sayısalı bırakıyorsun? O yüzden eşit ağırlıkta geçmek yerine işte sayısal çalışmaya devam et. Eşit ağırlık düşünürüz gibi. Hani böyle daha bir şey vardır ya, işte sayısal yapabiliyorsan eşit ağırlığa geçme sen.
Aynen, bana da bunu dediler.
<chuckles> Aynen.
Ben arkadaşlar sayısal okul birincisiydim. Ben eşit ağırlığa geçerken ne tepkiler gördüm hani.
Yani evet.
Ya öyle. Hı hı.
Ya işte öyle bir yaklaşım da olunca ben de yani bir de o kadar çok sayısal çalışmışım mezun senesinde dedim ki işte bunu işte çalışmaya devam edeyim, mezun senesinde kullanırım vesaire. O yüzden biraz da atmaktan da mı çekindim mi bilmiyorum yani ve Boğaziçi Endüstri de gerçekten benim hedeflerimden bir tanesiydi. on birinci sınıfta buraya gelmiştik Boğaziçi'ni gezmeye ve ben demiştim ki tamam Boğaziçi yani hani istiyorum burayı.
Evet.
Ee, öyle olunca işte şeydi, ikinci hedefim de Boğaziçi Matematik'ti. Yani neden olmasın? Hedefine ulaşmak için bir sene daha sınava çalışmak benim gözümde, e, çok büyük gözükmüyordu. Evet.
Peki şimdi sen T M derslerini yani bu edebiyatı, tarihi çok kısa sürede hallettin. Hani ben mesela bir yıla yayarak çalıştım.
Hı hı. Evet.
Ee, nasıldı? Hani sence kısa sürede halledilebilir mi ya da mesela çok çabuk bitirdin, unutuyor muydun? Nasıl toparladın?
Imm, evet, şöyle diyebilirim şimdi. Eşit ağırlığa bu geçme sürecimle ilgili bir ufak bir şey daha ekleyeyim.
Olur.
Eee, matematik çalışmıştım. Gerçekten bir de hani geçerken kafamda şey vardı. Eee, eşit ağırlığa sen geçmek istiyorsun, o zaman matematiğini mükemmel yap. Yani kal-, iki bin yirmide kalırken de otuz dokuz matematik netiyle kalmıştım ama o zaman da hep kafamda şey vardı işte.
Aynen.
Ya işte iki bin yirmide bunu uygulayamamıştım. Ya mat-, işte eşit ağırlıkla çözsen, sen sayısalla çözsen matematik seni, e, öne atacak bir şekilde yani hani sözel çözmediği sürece. O yüzden iki bin yirmide de matematiğe önem vermiştim. O zaman otuz dokuz net yapmıştım. Yani sınav da kolaydı tabii. Ama işte şey, iki bin yirmi birde de, e, düşünce yapım buydu yani. Hani geçeceksen de senin matematik ana dersinse gerçekten karar verdiğin ana kadar, şu andan itibaren çalışacağım ana diyene kadar çok yoğun bir şekilde matematik çalışmaya devam et fen çalışmanın yanında. Ve bunu aksatmadım. Matematik çalışmamı gerçekten çok yoğun tuttum.
Çok güzel.
Yani tam olarak, e, yapabildim mi sınavda bilmiyorum. İşte otuz A Y T mat-, A Y T matematik neti yaptım iki bin yirmi birde.
Ama on soruyu hani görmedin mi, uğraştın da mı yapamadın?
Uğraştım da yapamadım aynen.
Ama mesela sen kırk soru görebilmişsin. Ben göremedim kırk sorunun kırkını da açıkçası.
<chuckles> kırk soru gördüm aynen.
İşte otuz A Y T neti yapmıştım ve benim işte hedefim orada, e, ortak bir, e, kesişim kümesinde olan matematiği ilerletmekti. İşte son üç ay geldiğinde de doksan altı gün vardı. İşte yüz gün kala kitaplarımı sipariş ettim. doksan altı gün kala kitaplarım gelmişti. Benim elimdeydi.
Hı.
Ee, önüme dizdim kitaplarımı işte. Sonrasında başladım. Ee, şöyle ilk edebiyattan başladım. E, yirmi sekiz gün boyunca edebiyat çalıştım ve yirmi sekiz günde edebiyatı bitirdim.
Peki edebiyatın yanında mesela deneme, matematik çalışıyordun ama değil mi?
Ha şey, zaten son üç ay kala ben A Y T denemesi yapmaya başladım mezun senesinde işte.
Ha, anladım.
Daha öncesinde sayısaldan da deneme yapmıyordum. Yani böyle tek tük aralarda A Y T denemesi yapmışımdır ama onun dışında yoğun olarak böyle A Y T, düzenli A Y T denemesi yapması şeyim yoktu. O zamana kadar hep T Y T yapıyordum. Ve şey, e, tabii o sırada tam şimdi sayısalın üzerine tam durmuyoruz. O sırada sayısaldan, e, çok fazla alan denemesi çözüyordum yani işte.
Onu da bırakmıyorsun. Nasıl bu kadar böldün kendini?
<chuckles> Ya şimdi, şimdi saat olarak falan da hatırladığım kadarıyla bahsederim.
Çok ilginç ya. Ben mesela yapamam bunu.
İşte o sürece kadar, yani Ocak ayına gelene kadar evet A Y T denemesi işte son üç ay kalana kadar, e, çok yoğun bir şekilde A Y T denemesi evet yapmıyordum ama deli gibi şey, e, alan denemesi çözüyordum. Bir on tur falan üç fen şeyinden de işte fizik, kimya, biyolojiden bir on tur alan denemesi bitirmişimdir. Ee, çok yoğun bir alan denemesi çözümü yapıyordum açıkçası.
Hı hı.
Ama işte bir yandan da şey, e, en büyük kafamı kurcalayan şey benim T Y T'ydi işte. Yani A Y T'ye bu kadar çalışıyorum ama T Y T iyi olmadığı için ya işte, e, ilk böyle yüksek sıralamalara sayısalda çekmezse.
Evet, anladım.
İşte say-, sen, senin eşitağırlıkta da istediğin yerler var ve, e, eşitağırlıkta bu T Y T netiyle istediğin yere gelebiliyorsun. Bunlar falan vardı kafamda.
Hani mesela seni çeker ama Boğaziçi'ne çekmeyebilir o sayısal.
He, aynen, aynen, aynen.
Aynen.
İşte Boğaziçi'ni karşılamayabilirdi. Sonrasında işte yirmi sekiz gün sürdü benim şey bitirmem. Yani yirmi sekiz gün tam işte yirmi sekiz günde bitireceğim dememiştim başta. Ama olabildiğince çabuk bitsin, e, şeyindeydim. Sonrasında işte dok-
Peki nasıl bitirdin? Hani o edebiyatın içeriği nasıldı?
Ha, şöyle doksan altı gün kaldı işte sınava. Ben işte Kadir Gümüş'ün, e, benim hocamın YouTube'dan videolarını izlemeye başladım. yüz yirmi yedi videosu var diye hatırlıyorum.
Hı hı.
E, sonrasında videoları izledim işte not aldım kendim bir yandan. E, kendim not alıyordum. Sonra şey, videoyu izlerken not alıyordum. Sonrasında da, e, şey, yine Kadir Gümüş'ün soru bankasını çözüyordum. Hemen, direkt arkasından hemen çözüyordum. Ve çözüyordum, diğer konuya geçiyordum. İşte not al, şey, video izliyordum, not alıyordum. E, test kitabını çözüyordum, diğer konuya geçiyordum. Bu şekilde bayağı bir ilerledim. Yani bir divandan sonra durdum. Bir milli edebiyattan sonra durdum. İki gün konu tekrar yaptım sadece. Bir de şeyden sonra, e, Cumhuriyet'te zaten hani bitirmiştik. Milli Edebiyat'tan sonra direkt Cumhuriyet'e geçerken Cumhuriyet'ten sonra bitirmiştik. Ve yirmi sekiz günde totalde işte benim o soru bankası dahil bütün videolar bitmişti.
Hı hı.
Ve çünkü arkadan, e, yoğun olarak fen çalışmaya devam ediyordum bu süreçte yani.
Hı hı. Evet.
Burada şunu tavsiye etmek istiyorum. Eğer bir şey yetiştirmeye çalışıyorsanız, mesela dedi ya tarihi daha geçmemiştim diye. Tarihle edebiyatı aynı anda alsaydım muhtemelen daha geç biterdi.
Eee, evet, olabilir.
Yani çok uzardı yani. Çünkü ona mı bölüneceğim, ona mı bölüneceğim? Bir de iki tane büyük konuları hatırlamak hani zor bir şey. O yüzden ben mesela T Y T Fen'de de hani öğrencilerime şey yaptırıyorum.
Evet, evet.
Önce biyolojiyi bitir.
Hı hı.
Sonra kimyaya geçtiğimizde biyoloji denemelerle hatırlarsın zaten.
Evet, evet.
Hani o, onu sıralamada çözmek çok önemli.
Aynen, aynen. Ben de öyle düşünüyorum. Yani, işte, bütün odağımı olduğu gibi, eee, edebiyatın üzerine çektim. Öyle diyebilirim o süreçte yani. Arkasından şey, tarihe başladım ve yirmi iki gün tarih sürdü.
Tarih.
Bütün odağımı yine aynı şekilde tarihin üzerine çektim. Yine aynı şekilde ilerledim. Bu sefer Ramazan Yetkin'i açtım. Videolarını izledim. Notlarını tuttum. Sonra onun konu anlatım kitabından okudum. Eee, bir, birer kez çözdüm ama bunu yaparken, eee, ta, şey, edebiyattan ikinci bir soru bankası çözüyordum.
Evet.
Eee, ve şey, geriye dönük tekrarlar yapıyordum o süreçte de, o yirmi iki gün içerisinde de.
Hı hı.
Sonra toplam işte altmış gün, iki ayda, eee, benim tarih ve edebiyat bitmişti. Yanında tekrarlar yapılmış bir şekilde. Yani bir de şey, yani coğrafya sınava son, eee, bir hafta kalmıştı işte.
Coğrafya peki?
Osman'ın işte A Y T, e, edebiyat, şey, A Y T coğrafya videosunu açtım.
Hı hı.
İşte oradaki videoların hepsini izledim. Biraz da kısa kısa videolardı. Not tuttum. Zaten nokta atışı ve zaten, e, coğrafya yapılabiliyor yani, öyle düşünüyordum.
Aynen. Çok bakmasan da T Y T coğrafya background'un varsa yapıyorsun.
Aynen. Bir ara Aynen, aynen. Bir ara hani hiç bakmadan girmeyi bile düşünmüştüm yani, öyle diyebilirim. Bir de çok ufak bir şey ekleyeyim burada. Eğer hani benim gibi sayısal olup eşitağırlık devam ettirmek şey düşünenler varsa, nasıl yetiştirdin diye soruyorlarsa, işte sabahı ben sab-, sabah on gibi falan başlıyordum çalışmaya. Akşam da şey on iki bir gibi falan bırakıyordum.
Burada geç başlıyormuşsun birçoğuna göre.
Evet, sabah çok erken başlama gibi bir huyum yoktu yani.
Çok iyi bu arada. Evet.
Çünkü gece çalışan bir insandım ve on iki bire kadar uzatıyordum yani çalışmalarımı. Ee, işte şey yapıyordum. Sabahtan ta şeye veriyorum, fen derslerine veriyordum ça-, eforumu. Onlarla uğraşıyordum. Sonrasında akşamına da, e, edebiyat başlıyordum. Çünkü bu genelde en sevmediğiniz şeyi baştan yapın. <chuckles> Daha kolay akar şey var.
Aynen aynen.
Ona, o yüzden, e, sabah yapıyordum yani. Feni pek, e, o zamanlar haz etmiyordum. Bir süre sonra hatta şey psikolojisi oluşmuştu. Ya hani şu an burada fen çalışıyorum ama ilerleyemediğimin farkındayım yani. Bir ilerleme kaydedemediğimi. Şu an eşitağırlık çalışıyor olsam takır takır ilerliyor olacaktım. Yani fen çalışırken bunu falan düşünmeye başladım. Bu bir, son bir ayda iyice şey yaptı yani, hani artık böyle kapıya dayandı böyle.
Evet.
E, o yüzden edebiyat çalışmama aşırı bir yoğunluk vermeye başladım. Fenden kısmaya falan başladım hatta.
İyi ki de yapmışsın ya.
<chuckles> Evet, evet öyle diyebiliriz.
Şu an buradasın sonuçta. Peki ta, e, fen çözdün mü sınavda?
Yok, şöyle oldu. İşte iki bin yirmi bir sınavının bu kadar zor gelmeseydi eğer, e, çözecektim.
Hmm.
Sonrasında sınavda benim iki saat sürdü matematik çözmem.
Benim, ben yetiştiremedim diyorum.
<chuckles>
Hani ben ama şey yetiştirebilirdim istesem, hani kırkın kırkını da görebilirdim anlamında yetiştirebilirim diyorum.
Evet.
sos biri kontrol etmek gerekti bende.
Evet.
Çünkü ben çok dikkat hatası yapan biriydim.
Evet.
Hani ve şey beni çok korkuturdu. Hani soruya bakıp çözememek var.
Ama sos birdeki bir yanlışımı silip doğruya çevirmek var.
Evet, evet haklısın. Ben de aynen öyle yaptım.
Yani.
İşte sınavda iki saat matematik sürdü. iki saat matematik çözdükten sonra, e, sonra bir saatim kaldı. Kendime dedim ki tam böyle saate odakladım gözümü böyle.
Hı hı.
Dedim ki sana bir dakika düşün.
Hı hı.
<chuckles> Hangini çözeceksin önce?
<chuckles>
Yani ya fen çözeceksin ya edebiyat çözeceksin. Yani sosyal bir çözeceksin ve diğerini çözemeyeceksin hani.
Evet.
E, çünkü, e, ikisinden birine olan çalışmalarını bırakacaksın yani. E, sonrasında böyle tam gözüm saatte. O bir dakika dedim ki işte, e, şimdi fizik sorularına bir bak, baştaki fizik sorularına. Bir de kimya sorusu baktım. Biyolojiyi zaten hani yapabileceğimi düşündüğüm için ona bakmadım. Ve şey zorlandım açıkçası sorularla. Sonra da bir döndüm edebiyata baktım ve baktım edebiyatı yapabiliyorum. Yani devam ettirebiliyorum edebiyatı. O yüzden sen eşitağırlıkta bir şey olur gibi. Yani sen dön eşitağırlık çöz dedim.
Hı hı.
Sınav anında böyle bir kararla işte, e, dönüp eşitağırlık çözmeye başladım. Ee, evet, öyle yani. Şimdi şey oluyor yani iki dakika senin hayatını mı değiştirdi gibi falan sorular oluyor ama aslında öyle değil yani. Bir şeyler hep kafamda vardı. Bir de
Vardı. Sen ama bir hazırlık yapmışsın yani.
Evet, evet. Evet ama bir de şey var mesela, ben şey de düşünüyordum. Bana soruyorlar yani Boğaziçi ekonomi olmazsa eşitağırlıkta ne olacak o zaman? Hani sadece eşitağırlık çözdün çıktın.
Ben onun için çok stresliydim.
<chuckles> Evet.
Hani eşitağırlıkta ilk bin beş yüze giremedin mi yandım falan diye bakıyordum.
Evet.
Halbuki öyle değil. Ee, ben çünkü mezuna kalacağımı düşünüyordum sınav bittikten sonra. Bölümleri araştırmaya başlamıştım. Mesela Bilkent, politikayı falan bile artık yazmaya okeydim mezuna kalmamak için. Ben mesela senin yaptığını yapamazdım. Mezuna kalabilecek en son insanım hani ben. Ya, bilmiyorum.
Hmm, anladım.
Ee, bir, bir sene ben çıldırabilirdim. <chuckles> Çok açık konuşayım yani.
<chuckles> Öyle demeyelim de şimdi. <chuckles>
<chuckles> Ama hani e, korkutmayayım ben sizin gözünüzü. Sadece ben kendi bakış açımdan anlatıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir başarı hikayesi var aslında burada. E, tebrik ederim seni de yani gerçekten hani e, çabaların olsun, yılmaman olsun hem on ikinci sınıfta hem mezun yılında.
Teşekkür ederim.
Çünkü genelde mezuna karar verip on ikinin sonunda full salanlar var.
Hı, evet.
Hatta bana da öyle mesajlar geliyor ki sakın sakın.
<chuckles> Bence de.
E, bu şekilde. Sonlandıralım mı o zaman videoyu?
Evet, olabilir.
Olur. O zaman arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi e, bu videonun son üç ay için özelleşmiş hali e, Kumsal ve Eren kanalında olacak. Orada daha hani sos birde nasıl çalıştığına dair tekniklerine ineceğiz biraz da Rabia'yla. E, deneme rutinlerini anlatacağız.
Evet.
Sizi oraya yolluyorum ve hoşça kalın diyorum.
<chuckles> Hoşça kalın.
Görüşürüz.